Demin bayağı bir konuştum. Ya bayağı, bayağı böyle oturdum, konuştum. Sonra bunu taksam mı, yansıma yapar mı? Beğenmedim. Ama o konulardan bir daha konuşmak şu anda olayı biraz samimiyetsizleştirir bence. O yüzden oturacağım ve sigara yakacağım. Böyle aklımda bir düşünce gelirse kafamda tek başıma düşünmek yerine bunu dışarı vuracağım. Bunu da izleyin ya da izlemeyin. Çok da hani izlensin diye yaptığım bir şey değil. Yalnızlığımı aldatmak için, böyle yalnızlığıma biraz ara <laughs> vermek için sanal böyle yeni nesil Z kuşağı, like a Z kuşak, Generation Z, bir şeyler bir şeyler işte ama. Biraz hayattan konuşalım. Konu konuyu açar bence. Arkadaşlar ben adımı zaten kanalın adı neyse benim adım da o. Berke Selim. 2004'lüyüm. Sınava hazırlanıyorum. Üniversite sınavına. Üçüncüye gireceğim. Bu ikinci mezunum. Psikolojisi biraz beni zorluyor. Zorlamıyor değil psikolojisi. Biraz olayın romantize etme kısmındayım bu aralar. Aralıktayız şu an. Kaç Aralık bugün? Onu da bakalım hemen. Bugün 24 Aralık. Olayın artık ortalarına doğru geliyoruz işte. Tabii benim için <laughs> bu üçüncü ortası olayın ama orası ayrı bir konu. Neyse. İşte olayı biraz romantize etme kısmındayım şu aralar. Çalışıyorum. Güzel gidiyor. Merak eden olursa şuraya bir yere yazarım. İlk sene ve mezun senesinde yaptığım sıralamayı. Abi salak mısın sen? Hedefinde ne var diyenler için de. Hedefimde endüstri mühendisliği var. Her böyle rahat, biraz sosyal sayısalcıların istediği bölüm. Endüstri mühendisliği var aklımda. İnşallah Boğaziçi. Olmadı İTÜ'ye de razıyım. 2-3K olmadı. Ne yazacağım hiçbir fikrim yok. Çok da düşünmüyorum bunu. Biraz olacağı kısmına odaklanıyorum. Abi salak mısın sen, böyle videolar çekiyorsun, kazanamazsın, git ders çalış. Doğrusun kardeşim. Doğrusun. Sen de diğer insanlar gibi karşındaki insanları böyle hemen yargılayan tiplerdensen, sen oysan, neysen bunu koyayım. Sana da selam. Sana da selam. Çok haklısın, evet. Onun dışında yapmak istediğin şeyi yapabilecek potansiyele sahipsin bence. O çocuk gibi oldun. Senin sevgin ve inancın var. Yapamazsan da bir daha dene. İnsanlar Ya mesela en basit örneği. Dünya yuvarlaktır. Dünya yuvarlaktır hipotezi. Adamı asıyorlar yani. Bu kadar basit bu. Ama sonuçta adam haklı yani. Bu adamın idamla cezalandırılması onun yanlış olduğunu kanıtlamıyor keza. Bir bakımdan aslında onu haklı kılıyor. Çünkü ortada olmayan bir şeyi adam öngörüp söylediği için, yani o dönemki genel geçer kavramların tersi bir şey söylediği için, biraz da kültürel etmenler de tabii buna etkili. O dönemki dini açıdan adamı asıyorlar. Dünya yuvarlaktır de diyorlar. Adam diyor mal mısınız? Dünya zaten yuvarlak. Tamam diyor, senin kellen de artık vücudunda değil oluyor yani, o kadar. Velhasıl kelam adam haklı ama yani. Eğer sen yapabileceğine inanıyorsan yapabilirsin. Motivasyonun kellesini kopartan hiçbir insan seni haksız kılmıyor. Keza senin de motivasyonunu düşürerek kendi kendine, kendi motivasyonunu sırtından bıçaklayarak kendini haksız çıkartma hakkın yok bence. Demek istediğim şeyler tabii metafor bunlar ama sen anlıyorsun beni, ben seni anlıyorum. Süper bir ilişkimiz var seninle. Snap atalım bir. Snap atalım. Sonra da bu kaydı burada kapatalım. Çektik. Ya da portaldan biraz edebiyat, resim falan Reels'ları izler kapatırız yani. Öyle, hadi bay bay.